Arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ee, eğer yarın videoda Among Us gelecek. Among Us. İnşallah beğenirsiniz. Yarın Among Us geliyor. Oğlum can gelecek de yine çıktı ya. Ee, neyse. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bir de son bir şey diyeceğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp videoyu sonuna kadar izleyip abone olup bildirimler açıp yorum yapmayı unutmayın. Lütfen bak beni üzmeyin. Ee, şimdi El Primo oynayalım bir de. Tek karanlık geçitte. Beni üzmeyin arkadaşlar. Like atıp abone olup ee, şey yapın. Bildirimleri aç. Bizim orada kaçtı ya altmış canlarını. <laughs> Yalnız altmış canla kaçması beni bayağı üzdü. Abi burada da mı Shelly var? Aga! Çok kötü oldu arkadaşlar. Siz bu maçı takmayın. Arkadaşlar bana dün büyük kutudan kar çıktı.
I get is my name. Geology is my game.
Ee, daha ama daha yani çok yeni çıktı. Dün de çok oynayamadım. Tabletimin şarjı çok azdı çünkü.
I'm detecting seismic activity.
Hmm. Hemen aldık iki şeyi. Bir karla oynayalım bakalım. Nasıl?
Where will I put my friend?
Arkadaşlar bana görev verebilirsiniz yani.
Yowza!
Osman bunu yap. Yani istediğiniz kadar parasız olacak ama. Parasız görevler verebilirsiniz.
No, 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 no!
Ee, arkadan ses gelirse siz takmayın. Boş verin yani. Boş verin diyorum. Aldım koltuğu başımın belası. Abi hepsini ananı. Hayır. Bir dakika ben bir taktik biliyorum. Böyle atacağım geldi. Lan ulti boşuna gitti ya. Ulti boşa gitti.
Winning by a landslide!
<laughs> Ulti boşuna gitti ya. Alalım hemen.
Will you learn?
Çok güzel ya, çok seviyorum.
Let's uncover the mystery of history.
Tarih. And history. Aa, Shelly görevi var. Shelly ile iki kilo alalım bakalım.
Let's go get it.
Arkadaşlar yani Brawl'a girdiğimde hep sizi oynuyorum. Her Brawl'a girdiğimde bir video geliyor. Arkadaşlar ben şey gibi olmayacağım. Yani çok ünlü olsam bile her gün video yayınlayacağım. Ama belki iki gün olur yani. Benim bir şeyler düşünmem lazım. Bazen yani unutuyorum video çekmeyi. Ay lan yanlışlıkla şey işaretini açtım. Aa. Arkadaşlar bak bunu aksesuarla alacağım. Aa! Ya abi ölmek istemiyorum ya. Kar git. Sen kime gidiyorsun lan? Adamı öyle bir kastırttık ki. Adam şimdi az önce Aga! Üçüncü olduk ama. Çok iyiydi ya. Görevimiz bitti mi? Bitti. Çok iyiydi ya. Ve kutu açıyoruz hep birlikte. Bundan bir şey çıkmayacak, boş ver. Daryl yükseltebiliyoruz. Çok da yükseltmek istemiyorum ya. Yani neden falan derseniz. Arkadaşlar yani şey ya, aksesuardan bıktım. Ondan. Ee, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve yorum yapın. Sizden tek ricam budur ve beni arkadaşlar fakir kaldım. Lütfen yardım edin. <laughs> Her like bir T L arkadaşlar. Ondan. Her like bir T L. Bin like atın da bin liramız olsun kanki. Ondan V I P değil mi? Aldık hemen. Yalnız Shelly'nin şu ikinci aksesuarı var ya. Efsane ya. Ben çok sevdim. Aa, adamın bir tane vursam ultim açılacak. Ya adamı üflesem he. Adamı üflesem diyecektim. Ultim açılacak diyecektim. Adamı üfleyemedim ama. Gelebilecek mi? Gelebilir mi ki? Buna gelebilecek göt yok kankim. Abi Edgar ya. Niye yine benim başıma patlıyor bu herkes ya?
kadar şanssızım ya. Arkadaşlar azıcık elmas kapmaca girelim mi? Hep birlikte üç mü? Aa ben aa, ben hiç görmedim ha. Dynamite açacağım.
Turret time! Time to get constructive.
Third time. Bugün canlar evde yok da. Jesse, Jesse oynayalım ya azıcık. Ben kaç gündür oynamıyorum.
Jess will fix it.
Abi ya yine bizim takıma bak, karşı takıma battı ya. Aa bak adam yine bizi driftçi yaptı ya. Neyse ben drift yapmayı seviyorum ya. Yan yan. Jesse yan yandı yaptım.
Great spot!
Vur Taret, vur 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 vur. Ama ben Brawl Stars. Aa drift drift drift. Dan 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 dan. Adam şey şey ultisini attığına pişman oldu.
Building brawl!
Öldüm. Low ultisini attığına pişman oldum. Diyecektim ya. Low bir daha ulti atmazsın. <laughs> Oğlum adama acıdım lan. Oğlum çok pis sinir olmuştur şu an. Mavi takım geri sayım. Lanet aleyna. Aa, Şelicim al onu. Şelicim sen driftçi değilsin. Rosacım sen de El Primo değilsin yani. Ve kazandık, çok iyi.
Time to get constructive.
Ne oldu be? Arkadaşlar çok sin... Bunu kime versem ya? Bana yerine çıkmıştı. Karlı mı? Hadi bunu siz seçin. Bak yorumlarda yazın. Ben bunu kime vereyim? Yazın. Daha çok işimiz var.
Where will I put my friend?
Hadi bakalım. Yandan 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 aldık aldık adamları öldürdük.
Anladın değil mi?
Brawl.
Bu oyundaki en sinir bozucu şey şu Jesse'nin. Adam on bir canına bir tane Poco alıyor ya.
Where will I put my friend?
Kardeşim geldi. Yiğit merhaba de. Arkadaşlar. Say hello to my little friend. Yiğit daha kanalımı görmedi tabi. Bilmiyor. Yazmadım abilere. Değil mi Yiğit? Yiğit. Vay vay baksana abisini hemen sattı ya. Atın arkadaşlar, siz onu dinlemeyin. O kötü Yiğit.
Build and brawl.
E o zaman şey diyor. Like atmayın arkadaşlar. Like atmayın diyor. Aa şimdi öyle mi oldu?
Fix it.
Hmm.
Where will I put my friend?
Arkadaşlar bu, bu son maçımız olsun. Bitirelim. Sonra Yiğit'e YouTube kanalımı açarım.
Where will I put my friend?
Aa! Ne kadar kötü bir kardeş bu ya. Baksanıza ne diyor bana. Minecraft. Bu da Minecraft.